Merhaba, hiç düşündünüz mü? Bugün o plajları dolduran, antik kentlerde fotoğraf çektiren veya iş için kıtalar arasında mekik dokuyan milyonlarca insan bu yolculuğa nasıl başladı? İşte bugün turizmin o mütevazı başlangıcından günümüzdeki dev endüstriye dönüşümünün gerçekten de çok büyüleyici hikayesine dalıyoruz. Şu rakamla başlayalım, bir nokta sekiz milyar. Bu sayı ne mi? Dünya Turizm Örgütü'nün iki bin otuz yılı için yaptığı uluslararası turist tahmini. Evet, evet, yanlış duymadınız. Sadece tek bir yılda neredeyse iki milyar insan sırf gezmek, görmek, keşfetmek için ülke sınırlarının dışına çıkacak. Bu, modern seyahatin geldiği boyutu anlamak için sanırım en çarpıcı rakam. İşte bugünkü bütün anlatımızın temel sorusu bu. Yani ticaret için o tehlikeli yolları aşan bir avuç insandan her şey dahil tatil paketleriyle dünyanın dört bir yanına yayılan kitlelere bu inanılmaz yolculuk nasıl oldu da gerçekleşti? Hadi hikayemizin ilk bölümü için zamanda şöyle bir geriye gidelim. Hem de epey geriye. Her şeyin başladığı yere. Henüz turizm diye bir kelimenin bile olmadığı ama insanların tanrılar, zaferler ve evet, küçük kaçamaklar için yollara düştüğü o zamanlara. Her şey aslında çok temel icatlarla başlıyor. Düşünün, Sümerler tekerleği, yazıyı ve parayı buluyor ve bu sadece medeniyeti değil, seyahatin de kapılarını aralıyor. Fenikeliler gibi eski medeniyetler, Amber yolu gibi rotalarda sırf ticaret için yollara düşüyor. Ama asıl devrim, tarihte ilk defa geniş, sağlam ve en önemlisi güvenli bir yol ağı inşa eden Romalılardan geliyor. İşte tam bu noktada turizm tarihinde her şeyi değiştiren bir zihniyet değişikliği yaşanıyor. Romalılar, onlar sadece zorunluluktan değil, aynı zamanda keyif için, zevk için seyahat eden ilk toplum olarak kabul ediliyor. Artık yolculuk bir görev değil, soylu sınıf için bir statü sembolü, bir keyif meselesi. Romalıların seyahat etme nedenlerine bir baksanıza, günümüzden bahsediyorum sanırsınız. Mısır'daki piramitleri görmeye gidiyorlar, yani kültür turizmi yapıyorlar. Deniz kenarında dinleniyor, sağlık için kaplıcalara gidiyor ve hatta olimpiyatları izlemek için resmen spor turizmi yapıyorlardı. Efes gibi şehirler o dönemde yedi yüz bine yakın ziyaretçiyi ağırlayan devasa kültür ve eğlence merkezleriydi. Ve sonra Roma çöktü ve Roma ile birlikte her şey değişti. O güvenli yollar, o hareketli şehirler yerini tehlikeli, belirsiz güzergahlara bıraktı. Dünya adeta kendi içine kapandı ve seyahat etmek bir ayrıcalık olmaktan çıkıp hayatı riske atmak haline geldi. Yollar artık sadece hacılar içindi. Aradaki fark ne kadar da çarpıcı değil mi? Geceyle gündüz gibi. Roma döneminin o hızlı ve güvenli seyahat imkanları Orta Çağ'da tam bir çileye, yavaş, meşakkatli ve tehlikeli bir serüvene dönüştü. Çünkü artık yolları koruyan merkezi bir otorite yoktu. Can ve mal güvenliği diye bir şey kalmamıştı.
Keyif için seyahat mi? Unutun gitsin. O dönemde bu neredeyse imkansızdı. Ama insanlar yine de yollardaydı. Sadece amaçları bambaşkaydı. Hristiyanlar Kudüs'e, Müslümanlar Mekke'ye hac yolculukları yapıyordu. Ticaret ise kervanlarla devam ediyordu. İşte bu noktada Türkler kervansarayları inşa ederek konaklama ve güvenlik alanında bir çığır açtılar. Bu yapılar adeta İpek Yolu'nun güvenli limanları, o dönemin motelleriydi. Ve sonra o uzun ve karanlık dönemden sonra merak yeniden filizlenmeye başladı. Rönesans'la birlikte insanların dünyaya olan ilgisi yeniden alevlendi ve seyahatin odağı bir kez daha değişti. Artık amaç sadece inanç ya da ticaret değildi. Öğrenmekti, keşfetmekti. Karşınızda Grand Tour ya da bizim deyişimizle Büyük Tur. Bu, o dönemin en seçkin, en havalı eğitim programıydı diyebiliriz. Geleceğin yöneticileri olarak yetiştirilen genç soylular, diğer ülkelerin kültürlerini, sanatını, siyasetini yerinde görmek için yıllar süren bu yolculuğa çıkıyorlardı. Rotada genellikle belliydi. Önce Paris'e gidip biraz dil ve görgü kuralları öğreniyorlar, sonra İtalya'ya geçip Floransa'da sanat, Roma'da antik tarih dersi alıyorlardı. Yolculuğun finali de genellikle Venedik'in o eğlenceli, cıvıl cıvıl atmosferinde yapılıyordu. Aslında bu, modern kültür turizminin de atası sayılır. Şimdi geldik turizm tarihinin belki de en büyük, en önemli dönüm noktasına. Seyahati bir avuç seçkinin ayrıcalığı olmaktan çıkarıp kitlelere açan o büyük devrim, sanayi devrimi. Sadece bir tarih, bin sekiz yüz kırk bir. Bu tarih neden bu kadar kritik? Peki bu yılda ne oldu da turizm için bir milat haline geldi? Çünkü Thomas Cook adında bir girişimci çıktı ve beş yüz yetmiş kişilik bir grup için trenle gidiş dönüş bir gezi düzenledi. İşte bu tarihteki ilk organize paket turdu. Yani modern seyahat acentacılığının babası olan Cook o gün turizmin kaderini değiştirdi. Tabii Thomas Cook'un bu girişimi bir tesadüf değildi. Buharlı trenler ve gemiler ulaşımı kökünden değiştirmişti. Fabrikalarda çalışmak için şehirlere akın eden insanlar o kalabalıktan kaçıp nefes almak istiyordu. Ama en önemlisi artık seyahat etmeye yetecek kadar parası ve zamanı olan yeni bir orta sınıf doğmuştu. Üzerine bir de yavaş yavaş tanınmaya başlanan ücretli izin hakkı eklenince her şey hazırdı. on dokuzuncu yüzyılda atılan bu temeller yirminci yüzyılda, özellikle de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra devasa bir yapıya dönüştü. Artık turizm bir avuç insanın ayrıcalığı değil, küresel bir fenomen. Yani kitle turizmi çağına hoş geldiniz. Rakamlar zaten her şeyi anlatıyor. bin dokuz yüz doksanda dört yüz otuz dört milyon olan uluslararası turist sayısı iki bin on dörde geldiğimizde bir milyarı geçmiş durumda. Bu akıl almaz büyümenin arkasındaki en büyük itici güçlerden biri de tabii ki havacılık teknolojisi. Özellikle de dünyayı adeta küçülten jet motorları.
Peki bugün neden seyahat ediyoruz? Aslında cevap binlerce yıl öncesinden pek de farklı değil. Bakın, tıpkı Romalılar gibi bugün de yaptığımız yolculukların yarısından fazlası, tam olarak yüzde elli üçü eğlence ve dinlenme amaçlı. Aile ziyareti, sağlık ve dini nedenler de hala çok önemli bir paya sahip. Teknoloji ne kadar değişirse değişsin, temel motivasyonlarımız hep aynı kalmış gibi. Ne dersiniz?
Evet, bu alıntı günümüzdeki durumu mükemmel bir şekilde özetliyor. Artık turizm sadece bir hobi değil, ulaştırmasıyla, konaklamasıyla, eğlencesiyle milyonlarca insana iş sağlayan, ülkelerin ekonomilerini ayakta tutan devasa bir endüstri.
Peki gelecek ne getirecek? Şunu söyleyebiliriz, küresel turizm haritası yeniden çiziliyor. Geleneksel lider Avrupa pazar payı kaybederken asıl heyecan verici büyüme Doğu Asya ve Pasifik'te yaşanıyor. Bu bölge en hızlı büyüyen pazar olarak çok yakında dünyanın iki numarası olacak. İşte bu da çok ilginç bir değişim. Artık turistler sadece güneş, deniz, kum üçlüsünü aramıyor. Modern gezgin deneyim peşinde. Yani heyecan, eğlence ve eğitim arıyor. Daha otantik, daha kişisel, daha anlamlı yolculukların peşindeler.
Yani en başta sorduğumuz o soruya dönersek, bu noktaya nasıl geldik? Cevap, aslında bütün bu parçaların bir araya gelmesinde saklı. Ücretli izin hakkımız, artan gelirlerimiz, jet uçakları, seyahat özgürlüğümüz, internetten iki tıkla rezervasyon yapabilme kolaylığı ve tabii ki en önemlisi içimizdeki o hiç bitmeyen keşfetme arzusu. Hepsi birleşti ve günümüzün kitle turizmi dünyasını yarattı.
Antik ticaret yollarından başlayıp yılda bir nokta sekiz milyar insanın yolculuk ettiği bir geleceğe uzandık. Bu inanılmaz bir hikaye ve hala devam ediyor. Peki teknoloji ve sürekli değişen arzularımızla birlikte turizmin tarihinde yazılacak bir sonraki bölüm sizce ne olacak? İşte bu üzerine düşünmeye değer bir soru.